Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlı bir giriş yaptım biliyorum. Neyse, bugün Formula bir arabası aldık. F bir adıyla da bilinir. Arkadaşlar, şöyle bir yazıyor üstünde, bir numara anlamında. Neyse arkadaşlar, bunu aldık. Şöyle bir araba. Direksiyonu böyle çevrilmetik. Neyse arkadaşlar, hızlıca videoya geçelim. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu, buna basınca oyuncak açılır. Buna basınca ileri, buna geçince geri gider. Böyle hareket ettiriyorsunuz. <laughs> Bir sağa sola gitmek için de arabayı da şuradan açıyorsunuz. Toplamda yedi tane pil koyuyorsunuz arabaya. Arkadaşlar hepsi de büyük pil olacak. Olacak. Neyse. Böyle gidiyor araba işte. Arkadaşlar bu arada size saçma bir olay anlatacağım ben. Ben Martı'ya binebiliyorum, sekiz yaşındayım. Dayım arkadaşlar. Ama Martı'ya şimdi on sekiz yaşındakiler binebiliyor, bir de on beş yaşındakiler. Şimdi bir de Martı'ya ehliyet çıkarttılar ya. Saçmalık. Ya kardeşim ben binebiliyorum, ehliyete ne gerek var? Neyse yine de kaçak binmeye devam edeceğim. Arkadaşlar ya böyle saçmalık yok ya. Martı'ya Martı'ya nasıl ehliyet çıkarırsınız ya? Çok mantıksız bu. Martı sürebilenler aşağı yorum yapsın da yorumlar kapalı. Merak etmeyin arkadaşlar. En yakın sürede yorumları açmaya çalışacağım. Bu en kısa olarak video. Çünkü nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Neyse videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu amcamızı da getirelim yanımıza. İş işte. Gel abi park et şuraya. Tamam peki. Görüşürüz arkadaşlar.